Çabuk.
Megamek'ten herkese merhaba. Olaylı magazin gündemiyle yine karşınızdayız. Hazırsanız ilk haberimizle başlayalım. Uzun bir aranın ardından setlere geri dönen Bergüzar Korel oyunculuğun zorluklarından bahsettiği paylaşımıyla gündemi salladı. 41 yaşındaki oyuncumuz oyuncuların hayatlarını eleştirenlere karşı hem sitem hem de dalga geçmeli bir paylaşım yapınca sosyal medya karıştı. Yorgun ve bitkin bir halde paylaştığı fotoğraflara düştüğü notlar takipçileri kızdırdı. Oyunculuğun zorluklarından bahseden Korel'e maaşını da açıklasana, bölüm başı milyonlar kazanıp ağlamak mı? Bergüzar Hanım zorla mı yapıyorsunuz bırakın tarzında yorumlar gelirken Korel'in Londra'ya yerleşmesine de gönderme yapıldı. Bir sosyal medya kullanıcısı anlamadım yani Bergüzar Korel sabah akşam 3 kuruş paraya eşek gibi çalışan insanların milyonlar kazanan, bir dizi çekip kazandığı parayla 3-4 sene dinlenen, yazları 2-3 ay deniz tatili yapan, hatta kazandığı parayla Londra'ya yerleşen oyunculara üzülmesini mi bekliyor? Okey. Yorumuyla Korel'e büyük bir tepki gösterdi.
Sen de bir tepkili okudun sen.
Yok, yorumu hissettirmek istedim. Arkadaşlar telefonlarınızı sessiz alın lütfen. Hem oyunculuğuyla hem de şarkılarıyla dikkat çeken Özcan Deniz kalabalık bir grup halinde Alaçatı sokaklarında görüntülendi. Ama ne kalabalık! Deniz Alaçatı sokaklarında tamı tamına 10 koruma ile birlikte dolaştı. Özcan Deniz'in neden 10 koruma ile dolaştığını anlam veremezken tek başına Alaçatı sokaklarında usul usul gezseydi daha az dikkat çekeceğini söylemek istiyorum. İrem Helvacıoğlu yeni sevgilisiyle aşk fotişkosunu paylaşmış. Eski sevgilisinden ayrılıp onu ne ara unutup yeni sevgili bulup onu sevip fotoğraf paylaşacak duruma geldiğini çözemediğim oyuncumuzun yeni sevgilisi bir restoran işletmecisi. Ural Kasbar isimli beyefendiyle aşk yaşayan oyuncumuza buradan mutluluklar diliyoruz. Dün tam da burada Nejat İşler'in alkolden vazgeçemediğini ve tüm olanlara rağmen tekrardan alkolden dolayı hastaneye kaldırıldığını söylemiştik sizlere. Yalanmış efendim. Bir karışıklık olmuş. Nejat İşler'den bizzat açıklama geldi. Sosyal medya hesabından sadece işimdeyim gücümdeyim sözlerini paylaşan İşler, açıklamaya gerek yok görüyorsunuz tarzındaki paylaşımıyla iddiaları yalanladı. Yine dün bahsettiğim haberin bir açıklamasını aldım. Çakal ve Sefo. Onlar da kavga etmemiş. O da yalan.
Bu yalancı mı kız?
Çakal ve Sefo'nun gittikleri mekanda kavga ettiği ve yumrukların havada uçuştuğunu söylemiştik.
Yine yalan söylemiş.
Taraflardan açıklama geldi. Mekan çıkışı görüntülenen Sefo muhabirlere yanlış anlamışsınız, hiçbir sıkıntı yok dedi. Ardından muhabirlerin içeride yumruklaşma olmuş sözlerine siz bir de karşı tarafı görün dercesine bende sıkıntı yok açıklamasını yaptı. Muhabir ısrarla yumruklaşma olup olmadığını öğrenmek için siz mi yumruk attınız karşı taraf iyi mi sorusunu yöneltince Sefo yine havalı bir şekilde yok atmadım iyi mi diye karşı tarafa sorun dedi. Şimdi ben bundan ne anlayayım yani, kavga ettiler mi etmediler mi? Sefo'nun rapçi arkadaşı Ati'nin bacağındaki kan lekesi göze çarpsa da Ati de kavga iddialarını yalanladı.
Olay sonrası açıklama yapan Çakal, Sefo ile fiziksel bir kavgasının olmadığını, kendi arkadaş grupları arasında çıkan bir kavga olduğunu söyledi. Duyduk duymadık demeyin. Sefo'ya gelin arıyoruz. <laughs> Bir zamanlar Melisa Döngel'le aşk yaşayan Sefo sessiz sedasız aşkını yaşamış, yine aynı şekilde sessiz sedasız ilişkisini bitirmişti. Birlikteler miydi değiller miydi anlamamıştık bile. Bu belirsiz aşktan sonra Sefo aşka kapılarını kapatmadığını söyledi. İlişkilerde başarılı olmadığını, bu yüzden direkt evlenmek istediğini söyleyen Sefo taliplerini bekliyor. Megamag'ten bugünlük bu kadar. Magazin haberlerimizi yakından takip etmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir diğer Mega Mag videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.